Kabz ve Bast, ruhun iniş ve yükseliş döngüsü. Ey can! Hayat sana karşı değil, seninle birlikte akar. Ruhun iki hal üzeredir. Kabz ve bast. Kabz, ruhun daralması, içe kapanma, isteksizlik halidir. Bast, ruhun genişlemesi, anlayışın açılması, tıpkı geceyle gündüz gibi biri diğerini takip eder. Bu iki hal seni korku ile ümit arasında dengede tutar. Kabz halindeyken Estağfirullah el-Azim zikriyle arın. Bast halinde ise Elhamdülillah diyerek şükret. Bu iki zikrin içinde halin dönüşümü gizlidir. Çünkü her iki hal de seni dönüşüme hazırlar. Unutma, daralma ceza değil, dönüşüme hazırlanmandır. İnşirahtan önce daralma mutlaka gelir.